Merhaba arkadaşlar. Küme testi sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde yetmişi İngilizce kursuna gitmektedir. Sınıftaki öğrencilerin yüzde kırk dördü erkek olduğuna göre İngilizce kursuna giden öğrencilerin en az yüzde kaçı erkektir demiş. Evet, hemen e, bir tablo yardımıyla bu soruyu kolaylıkla çözebiliriz. İngilizce kursuna gidenler diyelim. İngilizce kursuna gitmeyenler diyelim. Erkekler ve kızlar. Şimdi tablomuzu şu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi sınıfımızda yüzde hesabı olduğu için yüz kişi kabul edebilirim. İngilizce kursuna gidenler yüzde yetmiş ise yetmiş kişidir. İngilizce kursuna gidenler sütununun sonuna, yani toplam kişi, giden kişisi yetmişmiş. Ee, sınıf yüz kişi olduğuna göre yetmiş gidiyorsa otuzu gitmiyordur. Ee, sınıfın yüzde kırk dördü erkekmiş. O zaman erkek satırının sonuna kırk dört yazarız. Soru diyor ki İngilizce kursuna gidenlerden yani erkeklerin yüzdesi en az kaç olabilir diyor. Olur diyor. Şimdi erkeklerin en az olmasını istiyorsak İngilizce kursuna gitmeyenlerin hepsini erkeklerden seçeriz. otuzunu da erkeklerden seçtikten sonra geri kalan on dört erkek mecburen İngilizce kursuna gidenler olur. Yani erkeklerin en az on dördü İngilizce kursuna gitmek zorundadır. Ee, soruda neyi soruyordu? İngilizce kursuna gidenlerin yüzde kaçı diye soruyordu. Yani yetmişte on dört ise diyor yüzde kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Yine bakın beşte biri, bunun da beşte birini alırsak basit bir orantıyla x'in yirmi, yani yüzde yirmi olduğunu bulabiliriz. Evet, kırtasiye çalışanı Yalçın kurşun kalem, kalem tıraş ve silgi malzemelerinden ikisinin ya da üçünün olduğu yüz yirmi adet paket yapıyor. Bu paketlerde her bir malzemenin bulunduğu toplam paket sayısı birbirine eşit ve yüz birdir. Buna göre Yalçın üç kırtasiye malzemesinin de olduğu kaç paket yapmıştır diyor. Ee, şimdi bu paketlerde her bir malzemenin bulunduğu toplam paket sayısı birbirine eşit ve yüz bir diyorsa bunlardan yüz birer tane var demek istemiş galiba. Evet. Şimdi ikili paket ve üçlü paket yapıyoruz. İkili paket sayısına, ikili paket sayısına ne diyelim? A diyelim.
A olsun. Üçlü paket sayısı da B olsun arkadaşlar. Soruda da üçlü paket sayısını soruyor. Çok karaladım değil mi? Üçlü paket. Şimdi arkadaşlar bu arkadaş ikili ve üçlü paket yapmış ve toplam yüz yirmi paket yapmış. A artı B'nin yüz yirmi olduğunu anlayabiliyoruz. Ee, şimdi toplam kaç malzeme var? Şunları toplarsam üç yüz üç. Şimdi ikililerde A tane varsa iki A malzeme buradadır. Üçlü paketlerden B tane varsa ve her birinin içinde üç tane varsa üç B tanesi de malzemenin buradadır ve toplamda üç yüz üçe eşit olur. Biz B'yi arıyorduk. Üçlü paket sayısı B demiştik. Yukarıdaki ifademizi eksi iki ile çarpar ve aşağıdaki ile toplarsak sanırım A'lardan kurtuluruz. Değil mi? İsterseniz yazayım. Eksi iki A eksi iki B eşittir eksi iki yüz kırk olur. Şimdi şu ikisini toplasam A'lar birbirini götürür. üç B eksi iki B B olur. üç yüz üçten iki yüz kırkı çıkarırsam da altmış üç olur. Demek ki üç kırtasiye malzemesinin de olduğu altmış üç paket varmış arkadaşlar. Evet. Bir okul mezunlarının düzenlediği pilav gününe katılan yetmiş kişinin her birine etli, tavuklu ve sade olmak üzere üç çeşit pilav tabağı servis için hazırlanmıştır. Hmm, demek ki yetmiş tane etli, yetmiş tane tavuklu, yetmiş tane sade pilav tabağı hazır. Servis edilen bu pilav tabakları ile ilgili şu bilgiler verilmiştir. Pilav gününe katılan herkes en az bir çeşit pilav almıştır. Yani hiç yemeyen yok. Aynı çeşit pilavdan birden fazla alan kişi bulunmamaktadır. Evet, ben çok beğendim etli pilavı, bir tabakta yiyeyim diyen yok diyor. Ee, yalnız iki çeşit pilav tabağı alan kişi bulunmamaktadır. Hmm. Ya tek seçenek e, var, yani ya tek türlü bir pilav yemiş ya da üçünden de almış diyor. Pilav günü sonunda servise hazır haldeki yirmi üç tabak etli pilav, otuz beş tabak tavuklu pilav ve on dört tabak da sade pilav kalmıştır diyor. Soru ne diyor? Pilav gününe katılan kaç kişi üç çeşit pilav tabağı almıştır? Şimdi arkadaşlar yetmiş artı yetmiş artı yetmiş, iki yüz on tabak pilav hazırlanmış. Bunlar da kalmış. Ne kadarı tüketilmiş bulmak için ne yaparım? Önce bir kalanları toplayayım. yirmi üç, on dört, bir de otuz beş miydi? Kaç yapar bu? yedi, on iki, elde var bir, yetmiş iki. yetmiş iki tabak pilav kalmış.
Neyse. iki yüz on eksi yetmiş iki ne yapar? yüz otuz sekiz. Ne bu? Tüketilen pilav tabağı. Tüketilen pilav diyelim. E şimdi biz üç çeşit pilav tabağı alanların sayısını bulmak istiyoruz. O x olsun mesela. X kişi üçer çeşit pilav yediyse bu tabaklardan üç x tanesini bunlar yemiştir. Ee, şimdi x kişi dedik. Ee, yetmiş eksi x de birer tabak yemiştir. İki tabak yiyen yoktu biliyorsunuz. Bunlar da birer tabak yemiş ve tükettikleri toplam pilav miktarı yüz otuz sekizmiş arkadaşlar. Yani üç x artı yetmiş eksi x eşit yüz otuz sekizmiş. Buradan iki x olur. yetmişi karşıya gönderirsem altmış sekiz olur. ikiye bölersem otuz dört kişi üç çeşit pilav yemiş arkadaşlar. Devam edelim sorularımıza. A ve B kümeleri ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. A alt kümesidir A kesişim B denince A'nın B'nin alt kümesi olduğunu anlayabiliyoruz herhalde. Bu arada da A ile A kesişim B aynı küme olmuş olur değil mi? A kesişim B dediğimiz yer yine burası. Kaçmış eleman sayısı? dörtmüş. B fark A, B'nin A'dan farklı eleman sayısı ikiymiş. Bize A birleşim B'yi soruyor. Arkadaşlar A birleşim B ne olur? S B, S A birleşim B, B kümesinin eleman sayısına eşit olur. Yani dört artı ikiden altı olacaktır A birleşim B'nin eleman sayısı. Evet. <clears throat> Bir firma satış danışmanlarından ayın elemanını belirlemek için bu kişilerin günlük on ve üzeri ürün satışı yaptığı günleri esas almış. Aşağıda en iyi iki elemanın bu şartlara uyan on bir günlük satış sayılarından bazıları tabloda verilmiş arkadaşlar. Bu kişilerin günlük satış sayısının en çok on dokuz olduğu bilinmektedir. En çok on dokuz kullanmışız. ondan da yukarı. on ve üzeri. Evet. E, ne diyor? Elemanları Kenan'ın satış sayılarından oluşan kümeye K, Meliha'nın satış sayılarından oluşan kümeye de M olmak üzere demiş. Bu iki kümenin kesişimini on, on bir, on dört, on beş, on altı olarak göstermiş. K kümesinin eleman sayısı dokuzmuş. M kümesinin eleman sayısı da altıymış arkadaşlar. Şimdi e, kesişim kümesi beş elemanlı olduğuna göre bu elemanlar iki kümede de bulunmak zorunda. Mesela on. on ikisinde de var. Tamam. on bir yukarıda yok mesela on bir Kenan'da. Onu hemen bir on bir ekleyelim. on dört aşağıda var. Yukarıda yine yok. Yukarıda Kenan'da yok. Ekledik. on beş, on beş ikisinde de var. on altı on altı ikisinde de yok. on altıları da yerleştirelim. Evet. Şimdi de kümelerini oluşturalım isterseniz. Kenan'ın kümesi küçükten büyüğe doğru yazmak istersek on var, on bir var, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi var. Evet, kaç eleman oldu gördüğümüz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kenan'ın dokuz elemanı olacaktı K kümesinin. Burada kullanılmayan ne var? Bir tek on sekiz var değil mi? Çünkü on dokuz bir taneydi. En çok on dokuzdu ve kesişim kümesinde yoktu daha doğrusu. O zaman Kenan'da olamaz. Meliha'daysa. Demek ki kesinlikle bizim eklememiz gereken on sekiz elemanı. Evet, K kümesini oluşturduk arkadaşlar. Bir de Meliha'nın kümesini oluşturalım. Meliha'nın kümesinde de küçükten büyüğe yazalım. on var, on bir var, on dört, on beş, on altı ve on dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Onu da sağladı. Şimdi bizden istenen neydi? Kenan'ın Meliha'dan farklı sayıdaki satışlarının toplamı. Farklı satış sayıları hangileriymiş tespit edelim. on ikisinde de var. on bir ikisinde de var. on iki aşağıda yok. on üç yok. on dört var. on beş var. on altı var. on yedi yok. on sekiz yok. Kenan'ın Meliha'dan farklı sayıdaki satışları bunlar. on iki artı on üç artı on yedi artı on sekizi sormuş bize. Şu ikisi yirmi beş. Şu ikisi otuz beş. Toplamda altmışmış. Aradığımız cevap B seçeneğinde arkadaşlar. Evet, sorularımıza devam edelim. Yukarıdaki şekilde verilen A, B ve C kümeleri için A fark A kesim B kesim C kümesinin eleman sayısı kaçtır diyor. Şimdi bu üç kümenin kesişimi şu G'nin bulunduğu bölge. Bunu atalım diyor A'dan. A'nın içinde neler var? Saymadığım şu an bir, iki, üç ve dört. Eleman sayısını soruyordu. dört doğru cevabımız oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şekildeki taralı bölge aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Bir kere C kümesi farklı farkı olacak. Nerede var öyle bir şık? E'yi bir inceleyelim. Şimdi C fark A dedi mi? Onu kırmızıyla şöyle bir tarayayım. C fark A'lar buralar değil mi arkadaşlar? C fark A. C'de olup A'da, A'da olmayanlar. Birleşim B fark C. Şimdi B fark C ne? B'de olup C'de olmayan kısım. Tabii ki şurası oluyor. Burası boş kalıyor. Orada C'de de var. E zaten benim taradığımla soruda boyalı kısım aynı şey olduğuna göre demek ki E şıkkı ile ifade edilebilirmiş.
Evet, B fark C kümesi X, Y, Z'den oluşuyor. A kümesi M, N, P, R, S'den oluşuyor. B kartezyen A fark C kartezyen A kartezyen C kümesinin eleman sayısı da kırk beş veriliyor. Evet, bir kartezyen kümesinin eleman sayısı nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Mesela şurada bir hatırlatma yapalım. S A kartezyen B'yi biz nasıl buluyoruz? Onu oluşturan kümelerin eleman sayılarını çarparak. Doğru mu? Böyleydi değil mi? Bunu unutmuyoruz. E şimdi burada ya, önce şurada bir düzenleme yapsak galiba güzel olacak. Bak S'i yazdım. Köşeliği koydum. Burada ne var? B kartezyen A fark C kartezyen A. A'ları görüyorum. Kartezyeni görüyorum. Demek ki B fark C kümesine A, kart, A kartezyen çarpımına dağıtılmış. Şöyle küçük köşeli parantezlerimizi de koyalım. C deyip kapatalım. Şimdi burada birinci küme, ikinci küme, üçüncü küme gibi görürsem bu kartezyen kümesi oluşan kartezyen kümesinin eleman sayısı nasıl bulacağım? Tek tek onu oluşturan kümelerin eleman sayılarını çarparak. A var, bir de C mi var? S C. kırk beş. Şimdi bildiklerimi yazalım. S, B fark C. Burada üç tane eleman var. A'da beş tane eleman var. Sonucun kırk beş olması için arkadaşlar C'ye de kaç kalır? üç kalır. S C'de üçmüş. Şimdi bize sorulan B birleşim C. B ve C kümelerini çizelim. B fark C'nin zaten üç elemanlı olduğunu biliyoruz. Burada üç tane elemanımız varmış. E C'nin de bakın üç eleman olduğunu gördük. Yani C yazan, yani C'nin içinde de toplamda ne olacak? üç tane eleman olacak. B birleşim C buradan ne gelir arkadaşlar? Eleman sayısı üç artı üçten altı gelir. Yani doğru seçenek A seçeneği. Evet, son sorumuza geldik. Küme testimizde ne demiş? dört elemanlı bir kümenin tüm üç elemanlı alt kümeleri yazılıyor. Bu üç elemanlı alt kümelerin her birindeki sayıların aritmatik ortalamaları hesaplandığında on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir sayıları elde ediliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kümenin elemanlarından biri olamaz? Şimdi bir tane A kümesi yazalım. A virgül B virgül C virgül D. dört elemanlı bir küme. Şimdi bunlardan oluşturabileceğim üç elemanlı alt kümeleri yazalım. Bakalım. A, B, C. Sonra A, B, D.
Sonra A, C, D, bir de B, C, D olur herhalde, değil mi? Başka bir üçlü oluşturamayız. Zaten kombinasyon bilenlerden dördün üçlüsü kadar olacağını biliyorlardır. Şimdi biz bunları tek tek yazdık. Yani dört tane kümeyi bulduk. Ne diyordu soruda? Her bir alt kümenin her birindeki sayıların aritmetik ortalamaları hesaplandığını, yani bunun aritmetik ortalaması on sekiz, bunun on dokuz, bunun yirmi, bunun yirmi bir olduğu söylenmiş. Bu kümenin elemanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Hangisi olamaz demiş. Şimdi ilk kümemizin A, B, C'nin aritmetik ortalaması on sekiz ise A artı B artı C bölü üç, değil mi? Aritmetik ortalama nasıl bulunur? Verilerin toplamı bölü veri adeti. Bu on sekiz oluyor ise içler dışlar yaparsam A artı B artı C'nin elli dört olduğunu bulabilirim. Peki ikinci küme aritmetik ortalaması A artı B artı D bölü üç kaçmış? yirmi. O da A artı B artı D eşittir altmış olacaktır. Benzer şekilde A artı C artı D bölü üçte kaçmış? yirmi. Ha şu on dokuz olacaktı. Arkadaşlar düzeltelim. Evet. Şimdi bu on dokuz olursa üç kere on dokuz elli yedi olur. Burası kaçtı? yirmi diyeceğim. yirmi olursa A artı C artı D altmış olur. B artı C artı D'ye bakayım. B artı C artı D. O da yirmi bir olacakmış. Buradan da B artı C artı D'nin altmış üç olması gerektiğini bulduk. Evet. Şimdi ne bulacağız? Ne istiyordu? Hangisi bunların elemanı olamaz demişti. Evet. Şimdi hepsini toplasak arkadaşlar. Hepsini toplasak ne çıkar? iki, üç tane A var. üç tane B var. Yani her elemandan üçer defa var. Karşı tarafta toplayalım. dört, yedi daha on bir, on dört. on, on bir, on iki daha yirmi üç. iki yüz otuz dört. Evet, iki yüz otuz dördü üçe bölersek, iki yüz onu bölsek ne olur arkadaşlar? yetmiş, yirmi dörde bölsek sekiz, yetmiş sekiz. Evet. Yani A artı B artı C artı D kaç olur? yetmiş sekiz olur. Yani her tarafı üç ile sadeleştirdim. Burası yetmiş sekiz çıktı. Şimdi bakalım. A B C elli dörtmüş. A B C'ye elli dört verirsem D'ye kaç düşer arkadaşlar? elli dört ile yetmiş sekizin arasında yirmi dört mü fark var? Evet, yirmi dört olabilirmiş.
Peki A B D elli yediymiş. A B D elli yedi ise C'ye ne kalır? elli yediyi karşıya gönderirsek yetmiş sekiz eksi elli yedi ne oluyor arkadaşlar? yirmi bir mi? yirmi bir de olabiliyormuş. İsterseniz yukarıdakini yazayım. yetmiş sekiz eksi elli dört yirmi dörttü. Bakın yirmi dört eleman olabilir. yirmi bir eleman olabilir. yetmiş sekizden altmışı çıkarırsam on sekiz bunun bir elemanı olabilir. Yani elemanıdır diyelim, olabilir bile demeyelim. Sonra B C D o da yetmiş sekiz eksi altmış üç dedik. Kaç oldu? on beş. on beş de var. Ne olamıyormuş arkadaşlar? yirmi yedi. Bu kümenin bir elemanı olamazmış. Evet. Küme testimizde bu kadar. Bir başka derste görüşmek üzere. Hepinize çalışmalarında kolaylıklar diliyorum. İyi günler.